Amerikalı kimyagerin çay demlerken tuz atın önerisi çay tiryakilerini ayağa kaldırdı. Sosyal medyada başlayan tartışma İngiltere ile Amerika arasında tatlı bir atışmaya bile neden oldu efendim. Çaya tuz atılır mı tartışmasında son sözü ise Türkiye söyledi. Çay en saf haliyle bir şey eklenmeden içilmeli.
Tuz da olmaz, şeker de olmaz. Sade çay.
Kahvaltıda baş köşede yer alıyor, akşam sefalarında yine o tercih ediliyor. Misafire ikramdaysa ondan vazgeçilmiyor. Demlik demlik içilen tavşan kanı çay.
on bir senedir ben şekersiz çay içiyorum. Ben tuz muz istemem, şeker istemem. Sade çay isterim. Limon atarım, he. Limonlu çayı içerim.
Çay tüketiminde Türkiye birinci sırada yer alıyor. Yıllardır çay demleme tekniği hiç değişmedi. Ancak Amerikalı Profesör Michelle Frankel'ın çayla ilgili bir savı çay severlerin gündeminin baş köşesine oturdu.
Kimi çay içerken şeker ekliyor, kimi sade içmeyi tercih ediyor, kimi de limon olmadan çay içemem diyor. Tabii Amerikalı bir kimyager de farklı bir fikir ortaya attı ve çayı demlerken tuz eklenmesi gerektiğini söyledi. Peki Türkiye'de tuzlu çay içilebilir mi?
Bu çay zaten tuzlu içilmez, imkansız. Yani kimse ya şekerli ya şekersiz.
Vallahi şimdi onların görüşü o. Biz alışmamışız. Bizim gelenektir böyle. Böyle alışmışız. Öyle devam ediyor yani. Değiştiremeyiz artık bu, bu saatten sonra.
En güzel çay demleme tekniği kaynayan suyun üstüne çayı dökerek on on beş dakika kaynatmaktır. Ancak Profesör Frankel çaya tuz atarak demlenmesi gerektiğini savunuyor.
Amerikalılar bir içtiğimiz çaya karışmamıştı. Bir elimizde çay kaldı, ona da tuz mu katmak istiyorlar yani?
Gitsinler kendi kolalarına müdahale etsinler. Ne yapacaklarsa kendi kolalarına değişiklik yapsınlar. Lütfen bizim çayımıza dokunmasınlar. Son saatten sonra biz artık çayımızın tadını değiştiremeyiz.
Çay tuzla içilir mi içilmez mi tartışmalarına son noktayı Profesör Doktor İlber Ortaylı koydu. Amerika'dan çayın nasıl içileceğini öğrenecek değiliz dedi.
Amerikalılar çay bilmez, kahve bilmez. Kimya profesörü de olsa fark etmez. Çay keyif gıdasıdır. Ben de severim ve şeker bile atmadan içerim.
Çaydan bir tad alamazsınız ki. Çayın tadı olmaz zaten.
Çay da geldi.
Gayet lezzetli ve güzel. Halis Mulis Türk çayı.